Evet, herkese merhabalar. Burası gerçek bir dikkat eksikliği <laughs> kanalı olduğunu şu an kanıtlamıştır. Çünkü hiçbir güç beni şu halde, <laughs> ya fotoğraf bile çekemem, bırakın video çekmeyi, ama birisi bir soru sormuş. Onu cevaplayayım derken baktım bayağı anlatıyorum. Sonra dedim ki ben bunun videosunu çekeyim ama eminim ben bunu yarın unutacağım için konuştuklarımı. Dedim ki bunu ben şu an yapmak zorundayım. Yoksa dedim hepsini unuturum. <laughs> O yüzden şu hal için kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar bugün aslında daha önemli bir konudan bahsedeceğim. İlaçlardan bahsetmek istiyorum. Ben şimdi ilk başladığım zaman birkaç tane ilaç deneyimim tabii ki oldu. Fakat bana en uygun olan bir tane ilaç vardı. Ben onda devam ettim. Zaten onu da çok düzenli biçimde kullandım. Aslında herkesin en çok merak ettiği şey ilaçlar. Yani ilaç kullanırken işte ilacın etkileri, ilaçtan nasıl fayda gördüm ya da olumsuz bir şey gördüm mü? Bunun hakkında konuşabilirim diye düşünüyorum. Çünkü yaklaşık ben 2-2,5 sene kadar çok düzenli biçimde kutu kutu ilaç kullandım. Şimdi şöyle bir şey, ilaç kullanmamın ana noktasından bahsedeyim. Hemen konuya gireyim. İlacı ben günlük hareketlerimi aslında şey yapsın diye kullanmadım. Düzenlesin diye kullanmadım. Yani o amaçla kullandığım bir şey değildi ilaç benim. Sadece sınav gelip çatmıştı ve ben hiçbir şekilde sınava çalışamıyordum. Aylarca denedim, denedim, denedim. Baktım vakit gidiyor. Ben dedim bunun hakkında bir şeyler yapmalıyım. Araştırırken, araştırırken böyle bir şey sahip olduğumu öğrendim. O zaman da ilaç kullanmak benim çok kolayıma geldi. Çünkü ilacı kullandığım andan beri fayda görmeye başladım. Ve hep söylüyorum, evet ilaç kullanmak benim işime geldi ama aradan 2-3 sene geçtikten sonra şu an çok net biçimde gözlemleyebiliyorum ve de kendimi de çok gözlemleyen bir insanım. İlacın bende olumlu ve olumsuz etkilerini aslında çok net biçimde aktarabilecek haldeyim diye düşünüyorum şu an size. Umarım kafanızdaki sorular da bir bir cevaplanır bu videoda. Ki ben her zaman aslında tavsiye eden demeyeyim de yani ilaçtan yana bir insan olmama karşın düşündüğüm zaman aslında şuna da varıyorum. Aslında hiç bulaşmayacaksın ilaç işine ki herkesin tavsiye ettiği de ilaç. Çünkü bu bazen basit bir şey de olmayabiliyor. Mesela ben ders çalışmamı düzenlemek için kullandım. Hep diyorum benim hayati bir şeyim yoktu ilaç kullanmamda. Hayati bir motivasyonum yoktu ama bizim gibi insanlar çeşitli bağımlılıklara sahip olduğu için aslında biraz bağımlılıkları baskılasın diye de kullanılıyor bu tip ilaçlar. Anlıyorsunuz değil mi yani? O tip bir şeyiniz varsa bazen ilaçtan başka çözüm olmuyor sizin için ki ben doğal şeyleri de denemiş biri olarak ilaç kadar fayda alamamıştım.
Yani doğal şeyleri de denedim ben işte. Takviyeler, bilmem neler, yağlar. Sonuçta beynimizin çalışması için yağlar çok önemli. Bunları deneyip fayda alamadığım için ve ilaçtan aşırı bir verim aldığımı düşündüğüm için hep ilaçla devam ettim aslında. Ama şu an düşündüğümde mesela ilaç kullanmayı bir hata olarak görmüyorum kesinlikle. Sonuçta benim hayatımın bir dönemini bayağı bir kurtardı ama ilaca bulaşmamak daha iyi diye de düşünebiliyorum. Şimdi şöyle bir şey. Zaten piyasada bildiğimiz birkaç tane ilaç var. Hepimizin bildiği yani özellikle mesela tıp öğrencilerinin çok fazla kullandığı bir ilaç var. R ile başlayan. Bu videoda ilaç adı anmak istemiyorum bu arada. Allah korusun biri gider benim yüzümden kullanır bir şey olur. O sorumluluğu kesinlikle almak istemem. Sadece hep söylüyorum. Kendi tecrübelerimi paylaşıyorum. Şöyle bir durum var. Şöyle bir durum var. Ben şimdi kullanmaya başladığım zaman gerçekten masanın önünde ben 5 dakika oturamayan bir insanım. Ruhum bunalıyor. İşte biri daha yazmış hatta. Diş fırçalamak için kalkıyorum. Kendimi mutfakta buluyorum. Mutfaktaki işi yaparken salonda buluyorum. Birden ütü yapmaya başlıyorum. Böyle garip biçimde hiç planlarımda olmamasına rağmen evden çıkamıyorum vesaire. Fakat ilacı kullandığım zaman ben masada gerçekten 6-7 saat boyunca oturabildiğimi görmüştüm. Ama 2 sene sonra ben şunu fark ettim ki hatta şu an bunu ben yeni fark ediyorum. İlaç kullanırken aslında benim kafama hiçbir şey girmemiş. Evet ben masada oturabilmişim. Sonuçta benim sorunum o masanın başında oturamamak, işlerimi halledememek. Evet masanın başında oturmuşum ama sonuç yani akademik başarı yok. Şöyle bir şey, ben kullandığım ilacı günlük hareketlerimi düzenlesin diye kullansa idim gerçekten verim alırdım. Çünkü günlük hareketlerimi çok fazla düzenliyordu benim kullandığım ilaç. O anormalliklerimi, aşırılıklarımı, böyle bir içimden gelemediğim, durduramadığım o coşkuları, bir şeyleri çok baskılıyordu. Sakin, normal bir insan oluyordum. Ama sonuçta ben kendimden rahatsız olarak bu ilacı başlama motivasyonuyla hareket etmemiştim. Ders çalışamıyorum diye. Tamam ben ders çalışabildim ulan bu sefer de kafama girmiyor. Bunu ben yeni fark ettim bu arada. Yani beynim sanki böyle kapatıyor. Evet oturuyorum ben çalışıyorum, çalışıyorum, çalışıyorum ama beynime hiçbir şey girmiyor. Ve ben çok ağladığımı bilirim. Bunu ben emin değilim bak. Bu benim rahatsızlığımdan dolayı mı, ilaçtan dolayı mı? Ama düşünüyorum ilaçsız haldeyken sonuçta ben akademik bir şeyler başarmışım, ne bileyim mezun olmuşum vesaire bir yerleri kazanmışım ama ilaçtayken ben çalıştığım hiçbir şey hatırlamıyordum. Hatırlamıyorum.
Bu çok ilginç bir şey oldu benim için bunu fark etmek. İkinci söyleyeceğim şey de ilaç kullanırken ya da başlarken ilacı çok iyi düşünülmeli. Çünkü bunlar hep ben şuna aslında şu basit düzeye indirgiyorum. Ya diyorum işte psikiyatriste tabii ki gidebiliriz. Sonuçta diyorum başımız ağrıyorsa doktora gidiyoruz. Bacağım ağrıyorsa doktora gidiyorum ve onun ilacını alıyorum. Sonuçta diyorum benim beynimde bir şeyler normal işlemiyor. O yüzden gidip hani bunun ilacını alabilirim diye düşünüyorum. Ama şöyle bir şey. Ağrı kesiciyi sen her gün almıyorsun ya da her gün ihtiyacın olmuyor mesela. Başın ağrıdığında onu alıyorsun. Evet, belki bir hafta alıyorsun, dişin ağrıyor bir hafta alıyorsun ama sonra onu almıyorsun. Fakat bunlar şöyle ilaçlar. Sen o gün aldın, onun etkisi var. Sen ertesi gün almadın, ertesi gün etkisi yok. Ya bu çok korkunç aslında. Çünkü bu bir kalıcı yani tedavi gibi bir şey değil. Burada aslında bir şey oluyor, çatışma oluyor. Ben hep söylüyorum ya, bu ilaçları biz ömrümüz boyunca bilmiyorum sürdürülebilirliği yok bence. Ha benim ilacı ömrüm boyunca kullanma imkanım olsa evet isterim ama ya sonuçta bu bir kimyasaldır yani dışarıdan bir şeydir, haptır yani <laughs> bilmiyorum. Yani tıp okumadım, doktor değilim ama hep söylüyorum mutlaka bunun bir yere bir şeysi vardır. Bir de şöyle bir şey, bu tip ilaçlarda saat bile çok önemli. Ben bunu yine söylüyorum 2-3 sene sonra fark ettim ya. Saat bile çok önemli. Nasıl biz şu farkındalığa yeni eriştik ya, antibiyotiklerin işte 6 saatte bir yazıyorsa 6 saatte bir alınması gerekiyormuş. Kafamıza göre alıyorduk eskiden ama artık şunu öğrendik. 12 saatte birse 12 saatte bir, 6 saatte birse 6 saatte bir. Ben mesela kullandığım ilacı gece kullanıyordum. Gece kullandığım zaman herhangi bir uykusuzluğum vesaire olmuyordu. Uykusuzluk yaşamıyordum ama ne oluyor bu sefer de? Gece aldığım için yatmadan önce 6-7 saat ziyan oluyor zaten ilacın. Bana ne kalıyor? Gündüz kullanmaya başladım. Gündüz o 2 saatlik arada bile fark ediyordu. Bir 7'de aldım, bir de 9'da aldım. Öyle denedim ilacı. Gündüz kullanıyordum. Bu sefer gece uyuyamıyorum. 3 gün uyumasam bana mısın demiyor yani. Böyle zoomlanmış gibi, böyle şey kullanmış gibi, bir şey kullanmış gibi böyle bir halim oluyordu yani. Sonra bir şeyden daha bahsedecektim ya. Ha bunların ya saatleri bile çok önemli. Yani bunlar ya şakaya gelir şeyler değil ya. Bence ben ilaç kullanıyorum. Ya bizim lisede vardı böyle şey, antidepresan tipi ilaçlar kullanmak çok havalıydı mesela. Hiç bunlar havalı bir şeyler değil. Onu bir kere söyleyeyim. Benim çok fazla genç izleyicim var. Böyle liseden falan takip edenler var. Aa ben ilaç kullanıyorum. İlaca ihtiyaç duyuyorum. Bunlar Bunlar aslında senin bir yetersizliğinden dolayı aslında kaba tabirle aldığın şeyler. O yüzden çok düşünülmesi gereken, ince düşünülmesi gereken, hatta bence şu an düşündüğümde yani hiç elzem değilse bulaşılmaması gereken bir şey. Çünkü ben şunu da fark ettim. Benim kullandığım ilaç sadece böyle oturup bir ders çalıştırma ilacı değildi. Benim bütün hareketlerimi düzenleyen bir şeydi ve ben bir süre sonra şunun ikileminde kaldım. Şimdi ben bir karar alıyorum. Bu kararı Ebru mu alıyor? Bu kararı ilaç mı alıyor? Şimdi onu da bilmek önemli, biliyor musunuz? Şimdi ben mesela fevri ve deli dolu bir insanım. Her zaman böyleydim. Her zaman böyle oldum. Tamam, benim o fevriliğim belki normal değil. Belki insanlara gıcık geliyorum. Belki değişik geliyorum ama ulan ben bendim. Ama ben ilaç kullandığım zaman normal bir insan oluyordum. Normal, sakin. Tamam, bu normal. Normal düzeye geliyorum. Normal düzeye çekiyor ilaç beni ama ben ben değilim. Ben o değilim yani. Ben o kararı alan kişi değilim. Ki sosyal çevrem bile bunu fark ediyordu mesela. İlaç kullandığımla kullanmadığım zamanlar arasındaki beni. Mesela diyordu ki bugün ilacını almadın mı? Bu da bir ilginç bir şey aslında. Şimdi ben ben miyim? İlaç mı? Yani o kararı bana aldıran benim kendi iradem mi? İlaç mı? Orada da bir gariplik oluşuyor aslında. Ya orada da bir dengesizlik yaşıyorsun, bir çatışma yaşıyorsun kendi içinde. Şimdi ben bunu böyle düşünüyorum ama acaba beni hani ilaçtan ha yine bak ilacın bu kadar iradesi olduğunu ben zannetmiyorum ama ben biliyordum yani beni etkiliyordu mesela. Mesela diyelim görüştüğüm bir arkadaşım var. Ben ilacı bırakınca onu da bırakırdım mesela. Şey geliyor yani. Diyelim benim için mantıklı bir insan. Benim XXX işimi görüyor. İlaç kullandığımda ilaç bana şunu diyor yani. Ya tamam idare et işte senin şu şu işini görüyor. Zaten çok da hani kötü de bir insan değil. Boş ver görüş. Ama ilacı bırakınca ya bana ne ya onu mu çekeceğim falan deyip böyle tak diye görüşmeyi keserdim mesela. Burada da aslında bir ilginçlik oluşuyor. Bu arada şunu da söyleyeyim. Söylediğimin hiçbir bilimsel dayanakları yok. Yani söylediğim şeylerin belki başka etkenlerden dolayı bu şekilde olmuştu ama ben ilaca bağlıyorum. Öyle söyleyeyim size. Yani bana kalırsa düşündüğüm zaman yani ilacı alıyorum ama ben derste aklımda bir şey kalmıyor. Ben ne oldu yani 2 sene ilaç kullandığımda atandım mı mesela? Hayır. Orada da bir gariplik var. İlacı ben bir de bir süre sonra şunun için kullanmaya başlamıştım. Bu da hoş bir şey değil aslında. Hoş bir şey ama değil. Şimdi benim kullandığım ilaç iştahsızlık yapmıyordu ama bana şunu diyordu ya yeter fazla yedin daha fazla yemene gerek yok. Yani bu senin hayatta kalmana yeter bir yemek ve daha fazla yeme.
Bugün de çikolata yeme. Şeker seni bak kötü etkiliyor. Glikoz seni kötü etkiliyor. Bugün çikolata yeme. Ona tam yemeyeyim deyip ama diğer türlü ilaç kullanmadığımda ben o beynimi baskılayamıyorum mesela. Şöyle oluyor. Çikolata var. Git ye. Hadi git ye. Hadi git ye. Tamam, çok güzel. Ben iştah kontrolümü sağlayabiliyor oldum ama bir süre sonra resmen bunun için bağımlı hissetmeye başlamıştım ilaca. Yani sanki ilaç olmadığında ben aşırı yiyeceğim. İlaç kullandığımda ama her şey kontrol altında, ilacım var, ilaca güveniyorum falan bir moda girmiştim. Bu tamamen benim psikolojimle alakalı da. Bu da hoş olmuyor mesela. Kendi iradeni kendin yönetmeyi aslında öğrenemiyorsun. Çünkü bu insana bu şekilde bir kolaylık sağlıyor ya. Yani şöyle bir toparlayacak olursam bence ilaç kullanacak mıyım, kullanmayacak mıyım? Gidip şak diye ilacı almayın. Yani önerilen her neyse, X ilaçsa, Y ilaçsa bir araştırın bence. İlaç ne gibi etkiler yapıyor? Benim kullandığım ilacın ki yan etkisi yoktu yani neredeyse. Fakat dediğim gibi şimdi iradeye, yani hafiften de bir iradeye etki eden şeyler olduğu için bunlar, çünkü bizim davranışlarımızda da bir takım şeyler olduğu için burada bir düşünmek gerekiyor. Yani ben gerçekten bana bu kadar hani beni değiştirecek bir şeye ihtiyacım var mı bu noktada, yok mu? Çünkü bir süre sonra sen gerçek senle onu ayırt edemiyorsun pek fazla. Ben mesela şöyle sinirli de bir insan olmuştum. Yani bana, ya benim kullandığım ilaç zaten genelde bu tip ilaçlar bunu yapıyor. Hani sıkıntı değil de ilk hafta çok sinir yapıyordu mesela. Çok fazla kullandıktan sonra da yapıyordu mesela. Diyelim ben 6 ay kullanmışım. 6. 7. ayda bende her şeye bir sinir olma başlıyordu ve böyle her şeyin, ha bu arada belki görmem gereken o, yani olayların aslında o noktasını görmem gerekiyor. Normal bir insan olarak. Onları sorgulamam gerekiyor ama olan bu bana mutluluk vermiyor ki ama. Mesela diyordum ki işte ya şu insan bana bunu yapıyor ya, bu olmamalı yani. Normal evre olsa şöyle bana ne ya. Çünkü umarsız bir insanımdır ben normalde. Ama diğer türlü kafaya takıyorsun ya, bana bunu nasıl yaptı ya, bu mantıklı değil yani, bana bunu yapmamalı vesaire vesaire vesaire. Beyni sorguluyor, sorguluyor, sorguluyor. Yani belki takmayacağım şeyleri de taktım o süreçte. İşte bunları hani şu an tam olarak ayrıştıramasam da yine toparlayayım. Çok düşünülmesi gerekiyor. Yani ben ilaca gerçekten ne kadar ihtiyaç duyuyorum. Ya şu çok kolaycı bir tavır çünkü ki o tavıra ben de düştüm yani.
Yine olsa yine düşerim. <laughs> Yani şöyle, ben bir ilaç alayım, hop ders çalışayım falan. Ama ben derim ki önce bir doğal yollardan bir deneyin bakalım. Ne bileyim, bir takviyedir, ilaçtır, şudur budur, takviyedir, şudur budur. Size ne iyi geliyor? Ya da iyi gelen bir şey var mı? Belki burada çalışamazsın, X yerde çalışırsın. Y kişiyle çalışırsın. Bunları bir deneyin. Ha hiç olmadı. Artık siz hani sürekli bir başarısızlıkla debeleniyorsunuz, psikolojiniz bozuldu. Tabii ki yapacak bir şey kalmıyor gibi bir şey oluyor ama bunları düşünün yani. İlaç sadece işte ben oturayım hadi ders çalışayım gibi bir şey olmuyor maalesef. Tüm hayatına etki eden bir süreç oluyor. Çünkü sonuçta direkt beynin bu merkezlerine, beyne etki eden bir şey yani. Bir takım bir şeyler salgılayarak beynin karar mekanizmasını, değerlendirme mekanizmasını, yürütme mekanizmasını, biliş tarafını vesaire etkileyen şeyler bunlar. Hani bu konunun düşünülmesini, değerlendirmesini aslında isterim sizden. <clears throat> Mesela benim kullandığım ilaçta ben kesinlikle çok fazla rahat ediyordum ama şu an sorguladığımda aslında belki bazı şeyler çok farklı olacaktı. Mesela bazı kişilerle ilişkilerim çok farklı olacaktı. Bazılarıyla iletişim kesecektim, bazılarıyla konuşmaya devam edecektim. Şimdi ben burada neyi ne kadar doğru yaptım, neyi ne kadar yanlış yaptım. Şimdi bunu fazla da sorgulayamıyorum aslında. Çünkü bunlar bir de düzenli kullanman gereken ilaçlar. Yani şöyle yapamıyorsun çünkü giriş ve çıkışlarda bir yoksunluk ve boşluk oluşuyordu bende. Diyelim bir hafta kullandım, tak ilacı kestim. Ben de fena bir yoksunluk mu derler adına artık neyse. Bir hafta uyuyorum çünkü yani vücut bir sarsılıyordu yani. Ne oldu hani sen her gün 12'de bize bu dopamini veriyordun. Ne oldu yani, yok oldu hani ne oldu falan, bir vücut böyle yatıyordu, uyuyordu, böyle bir garip bir şeye giriyordum yani. Hani direkt kesebileceğiniz, direkt şak diye başlayabileceğiniz şeyler değil. Zaten sizi böyle doktorlar ayarlar onu. Hani az dozda başlıyorsun, sonra keserken kademeli olarak kesiyorsun ama mesela biz bırakırken şey yapmıştık. Bir gün alıyordum, bir gün almıyordum. Bir gün alıyordum, bir gün almıyordum. O şey bittikten sonra da az dozuna geçtim. Ama vücut istiyor, onu fark ediyorsun yani. O günü aldın, ertesi günü almıyorsun ama ertesi gün onun yokluğunu fark ediyorsun, almak istiyorsun. Yani başlarken biterken sıkıntı yaşıyorsun böyle. Bir şeker gibi bir şey değil yani. Bunlar gerçekten ciddi şeyler mesela, düşünülmesi gereken şeyler. Ha ben böyle bir fiziki bir zararını görmedim ama şu an sorguluyorum mesela bu dediğim şeyler. Evet, bu dediğim şeyler düşünülmeli. Bir şey daha söyleyecektim. Bir şey daha söyleyecektim. Bu videonun düzenli bir versiyonunu da unutmazsam böyle daha güzel bir şekilde ışıklı mışıklı çekerim de şu an unutmayayım diye bunu hemen yükleyeceğim.
Yani burada hani iki ucu şey bir durum oluşuyor yani. Ben akademik başarı için mesela aldım ama akademik başarı hani bir evet ders çalışabilirim.